Defne, ne yapıyorsun anneciğim? Ha?
Bitirdim.
Bisiklete biniyorsun. Hadi sür bakalım, nasıl sürüyorsun? Sür. Kız senin düdüğün de varmış yeşil. Biraz. Oo Defne ne güzel ses çıkarıyor. Kamyon düdüğü gibi ses çıkarıyor kız. O sepetindeki ne anneciğim?
Top.
Top. Üstünde bir şeyler var onun sanki.
Barbie.
Barbie'ler var. Prensesler var değil mi?
Evet, Barbie.
Evet.
Kelebek. Barbie prensesler.
Evet. Çok güzel sürüyorsun ya.
Bak bu kelebek. Bu kıyafet. Bu Barbie.
Evet, bunlar Barbie, Pamuk Prenses. Prensesler var. Bunu da buraya mı koydun? Kız bir şey daha var orada.
Ha.
Ne var? Ya Defne, onu biz bir oyuncaktan kazanmıştık. Çekip almıştık sanki, değil mi? Evet, tamam, hadi koy bakalım.
Dışa, bunu işte diyor.
Neden?
Hı? Çağırıyorum artık bu şartıyı.
Sevmiyor. Tamam tamam, o zaman şunlar topu koyalım, burada dursun.
Topu koy.
Hadi sür bakalım.
Bak bir şey var. Tamam, doğru ama. Bak şimdi.
Bak teyze.
Bunu teklif bir şey.
Bir makine değil mi böyle ya, oyuncak çeken?
Makinede de teklif böyle.
Evet, onu çektik biz.
Topumu da
Al topunu da al, düştü buraya. Al.
ko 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 ko.
Hadi bakalım. Sür. Zor mu sürülüyor sanki burada halı olduğu için Defne? Değil mi? Biraz zor sürülüyor sanki.
Sen
O kadar da değil canım.
bak, bak ben böyle zaten bu bak şöyle zaten bak böyle zaten gidiyor, bu da diyor.
Dikkat et, duvara çarpma. Evet anneciğim. Çok hızlı sürme ama, tamam mı? Düştük biraz önce biz, değil mi Defne?
Hı?
Bir yerin acımadı değil mi anneciğim?
Hı.
Bizim kedimiz nerede Defne ya? O da görseydi bisikletten korkar mıydı acaba? Ha? Nereye gitmiş kedimiz? Gel bakalım, baban oraya mamalarını koymuş sanki ama. Süt koymuş. Bak, mamasını koymuş. Ama kedi yok ortalıkta.
Bak geçiyordum, durdum hemen. Bak böyle geçiyordum, böyle. Bak böyle ettim, böyle.
Böyle mi? Aferin, kaskını da takmışsın. Değil mi? Düşersen kafanı çarpma bir yere diye. Kaskın da çok güzel anneciğim ya. Pembe pembe.
Bak bu tane, bu ta, bu tane, bu tane, bu yeşil, bu tane.
Evet. Ama şu bisikletinde bir şey var. Şu ışık sanki kırmızı.
Evet, kedi de şifa bitetimde dayı.
Evet. Düdüğün de yeşil sanki.
Bak dayı.
Tamam tamam yeter. Bu ne Defne? Neydi bunun adı?
Bak. Şimdi de burada ondan. Dostlardan bu ne diyor?
Göster de ama havada rüzgar yok sanki, esmiyor fazla, dönmez gibi o. Ha? Ne dedin?
Şurada.
Bak dönmüyor çünkü hiç esmiyor hava anneciğim. Rüzgar yok hiç havada.
Şöyle diyeyim orada.
İsmi neydi onun ya? Adı neydi? Böyle dönüyor değil mi döndüğünde? Defne adı neydi onun? Adı adı.
Ne diyor?
Rüzgar gülü. <laughs> Evet.
Güzel diyor.
Hadi tak bisikletine onu. Nereye takıyorsun onu kız? Ha, düşmesin diye oraya mı geçiriyorsun? Tamam, şimdi sen bisiklet sürmeye devam mı edeceksin? Bir arkadaşlara el salla. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.